Seni gördüm yıldızların altında, ışıl ışıl bana bakarken. Gözlerimi kaçıramadım senden. Ben yanmaya hazırdım zaten. Seni buldum ya beklediğim yerde. Aşkım senmişsin meğerse. Bana uzanan ellerin ne de sıcakmış. İçimi ısıttı birden.
Nasıl anlar yarim
Bunun adı aşk, bunun adı sevda. Ben sana aşık oldum bir tanem.
Dudağım dönmüyor zalim, dilim perişan.
Daha önceleri nerelerdeydin ahı gözlüm? Umudum oldun benim sen. Seni bekliyormuş demek ki bu yürek. Özlemim bitti senin sayende. Şimdi geldin ya, gönlüme kırmızı güller bıraktın kalbime. Bunun adı aşk, bunun adı sevda. Ben sana aşık oldum bir tanem.
Elim perişan.
Bir şarkıda, bir şiirde buldum seni. Aramadığım yer kalmadı aşkıma. Küsmeyin bana, yıldızlar küsmeyin artık. Sevdamı yeni buldum ben. Hoş geldin gönlüme, hoş geldin yüreğime. Kırmızı güller serdim bak, yürüdüğün yerlere. Bunun adı aşk, bunun adı sevda.
Yarim sen dertler
Ben sana aşık oldum bir tanem.
Zalim hasret beni peşin sıra sürü.
Güzel gözlerinde aşkı sevdayı gördüm. Kendimi alamadım bakışlarından.
Fidan
Şimdi sımsıcak bir yüreğin içinde mutluluğu yaşıyorum seninle birlikte.
yaprağım
Son kadehimi aşkımıza kaldırıyorum şerefine. Olsun senin ahu gözlüm. Bunun adı aşk, bunun adı sevda. Ben sana aşık oldum bir tanem. Ben sana aşık oldum. İsmail Derya Boz.